Görmüş olduğunuz gibi internet üzerinden online vinyete alabileceğimiz internet sayfalarından bir tanesi tolltickets nokta com. Burada birçok ülkenin vinyetesi e, mevcut. Ama bir kısmını sipariş verebiliyorsunuz. Eve posta yoluyla anında aktif olmuyor. Burada anında aktif olan Bulgaristan vinyetesi ve Macaristan vinyetesi. Üyelik gerektiriyor. Sayfaya üye olmanız, kayıt olmanız gerekiyor. Adres bilgileri, arabanın e, plaka numarasını, bunları girmiş olmanız gerekiyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi dil seçenekleri var. Maalesef Türkçe dil seçeneği yoktur. Ben Almanca olarak devam ediyorum. Şurada aşağıda Macaristan vinyetesi. Macaristan'da vinyeteye matrika deniliyor. Bazı ülkelerde vinyete, mat-, e, matrika, vignete de denilebiliyor. Burada da işte açıklamaları mevcut Almanca olarak. Maalesef Türkçe seçenek yoktur. Burada da yine en az bir haftalık seçebiliyorsunuz. Araç kategorisi en az yedi kişiden aşağı ve üç buçuk ton geçmeyecek araçlar için on iki, on iki nokta dokuz euro. Buradan tekrar sepete ekliyorum. Macaristan vinyetesi için sepetimize devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi alacağımız vinyetenin, e, özelliklerini bizde söylüyor. Bir adet ve buradan devam. Kasaya gidiyoruz. Devam diyoruz. Ve burada tekrar soruyor hangi tarihten itibaren geçerli olsun. Buradan hemen anında geçerli hale getirebiliyoruz ve bugünü seçiyorum. Devam diyorum. Gördüğünüz gibi yine Visa kart veya PayPal ödemesiyle buradan da gerçekleştirebiliyoruz. Buradan Toll Tickets üzerinden Bulgaristan ve Macaristan, e, vinyetesini alabiliriz. Diğerlerinde sipariş verebiliriz. Nokta H U sayfası. Burada Macarca, Almanca, İngilizce ve Romence yer almakta. Şu gördüğünüz kısımlarda da D bir, D iki şeklinde araç kategorileri bulunmakta. Sayfanın altına doğru iniyoruz. Şurada D bir seçeneği gör-, gördüğünüz gibi üç buçuk ton altı ve yedi kişiye kadar olan, arkada da bir romorku bulunan araçlar için D bir seçeneği veya motosikletler için on günlük on üç nokta yetmiş dokuz euro, e, aylık olarak on sekiz nokta seksen üç euro. Tabii ki gidiş dönüş tarihlerini bilenler ve bir ay içerisinde geri dönen, dönecek olanlar için aylık olarak almak daha karlı gibi gözüküyor.
Onun için biz şu an on üç on günlük alacağız. Şu D iki kısmında da araç kapasitesi yedi kişi, minibüs tarzı olanlar, üç buçuk ton altı veya karavanı olanlar veya kamyonet tarzı olanlar da D iki seçeneğini ve otobüste yine aşağıda burada e, değişik kategoriler ve seçenekler mevcut. Biz şu anda D bir seçeneğini alıyoruz. Buradan on günlük on üç nokta yetmiş dokuz euro satın ala tıklıyoruz. Buradan görmüş olduğunuz gibi vinyete tipimizi yazdı. E, vinyete hakkında bilgilerimiz burada mevcut. Yine e, buradaki euro kurunun ne kadara denk geldiğini, vinyetenin euro olarak on üç nokta yetmiş dokuz yetmiş altı sent işlem parası, toplam olarak on dört nokta elli beş euro olduğunu belirtiyor. Burada ülke kodumuzu seçmemiz lazım. Burada ülke kodumuzu mutlaka doğru seçmemiz lazım. Girilmesi gereken önemli bilgilerden bir tanesi. Bunu ben Almanya olarak seçiyorum. Burada da araç plakamı büyük harflerle buradan seçiyorum, bitişik yazarak ve geçerlilik tarihi ben e, bugünden itibaren olarak seçiyorum ve e-mail adresimizi de buraya girdikten sonra bize bilgi verecek. E-mail olarak şuradan bilgiler gelecek ve devam diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bize bir yeni sayfa açtı ve buradaki bütün bilgilerimizi tekrar bize sunuyor. Buradan doğruluğunu kabul, kontrol edip kabul etmemiz gerekiyor. Doğruysa eğer kabul edebilirsiniz. Eğer yanlışsa geriye gidip tekrar düzeltme yapabilirsiniz. Ondan sonra şuradan kutucuğu işaretliyorum ve doğruluğunu onaylıyorum. Ödeme seçeneklerine gidiyorum ve görmüş olduğunuz gibi kredi kartı bilgileri geldi. Anında aktif olacak. on dört nokta elli beş euroya denk geliyor. Macar için burası. Burası üyelik gerektiriyor. Üye olmadan maalesef e, alamıyorsunuz. Üyelik gerektiriyor. Gene Macarca, İngilizce ve Almanca seçenekleri mevcut. Burada da güzel bir şekilde kategorileri belirlemişler. D bir M sınıfı motosikletler için D bir kategorisi yedi kişinin altında ve üç buçuk tona kadar olan, arkada da bir romorku olan araçlar için D iki kategorisi yine o şekilde. Biz yine D bir kategorisi on günlük vinyete alıyoruz sizler için. Buradan bu seçeneği seçtim. on günlük geçerlilik başlangıç tarihi altıncı ayın altısı bugünden itibaren başlıyor. Yani bugün on günlük şuradan seçiyoruz.
altıncı ayın on beşi yirmi üç elli dokuza kadar geçerli görmüş olduğunuz gibi. Ülke kodu yine burada çok çok önemli. Bu bilgileri yanlış girmeyin. Ben Almanya'yı seçiyorum ve araç, araç plakamı daha önce girmiştim. Tabi vinyetemin başlangıç ve bitiş tarihinden önce bana uyarı versin mi diye soruyor. Tabii ki vermesinde fayda var. Bir adet vinyeti alıyorum ve devamı tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bütün bilgilerimi tekrardan burada arayüz olarak bana gösteriyor. Bunların doğruluğunu teyitledikten sonra devam diyebilirim. Eğer yanlışlık varsa buradan geriye tıklayarak düzeltme yapa-, yapabilirim. Bilgilerin doğru olduğunu, e, teyitliyorum ve devam tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi toplamda üç bin altı yüz kırk Macar, e, parasına denk geliyor. Burası birazcık daha uygun. on euro elli üç sent, e, tutuyor toplamda. Buradan do-, bilgilerimin doğru olduğunu şu, şurayı okeyleyerek görmüş olduğunuz gibi bu kırmızı noktanın olduğu yeri kutucuğu işaretlemek mecbur, mecburum. Yoksa onaylamayacak. Burayı da onayladıktan sonra siparişimi gönder diyorum. Bu şekilde Visa kartla, Mastercard'la ödeme seçenekleri mevcut. Online ödemeye basıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yine kredi kartı bilgileriyle ödemeyi kabul ettik, ödemeyi yaptıktan sonra Macar vinyetimi de almış oluyorum. Bu sayfa diğerine göre, e, birazcık daha fiyat olarak uygun ama burada da üyelik gerektiriyor.